Ne yapacağız bugün?
Bugün, bak biliyorum dün gece bu defteri kapattık ama ben Burak'la Eylül'ü çağırdım. Son bir kez bir konuşma yapılması gerekiyordu çünkü. Bak son kez. Söz veriyorum. Artemim'in kapanmasıyla ilgili konuşmamız gerekenler var.
İyi. Tamam, ben kızlarla buluşurum o zaman.
Kızlarla daha sonra buluşsan olmaz mı? Yani bu toplantıyı dördümüz yapmamız gerekiyor.
Ya Demir, ben hissedar değilim, bir şey değilim. Lütfen beni karıştırma. İkisiyle de yüz yüze gelmek istemiyorum.
Konu seninle de ilgili. Ayrıca Burak'a hala sinirliyim. Yani elimden bir kaza çıkmadan bu durumu çözebilmek için senin fikirlerine ve desteğine ihtiyacım var. Son bir kez bu fedakarlığı yapar mısın benim için?
Peki. Ama çok tuhaf olacak. Bir de eve girmelerini istemiyorum. Verandada konuşalım.
İşte benim sevgilim. Söz veriyorum, çok kısa sürecek. Yemeğini.
Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun?
Bu spor kıyafetlerini Demir'e sen hiç takmıyorum. Öyle de rahatım mesajı vermek için mi?
Hiçbir mesaj içermiyor. Artem'i kapatma kararı alacağımız günde kravat takmak istemedim.
Burak bak lütfen kendine hakim ol, tamam mı? Doğru düzgün konuşalım. İkinizden biri sinirlenince diğeri de sinirleniyor. Sonra hiçbir yere varamıyoruz.
Ne yapayım? Ya yakama yapışırsa ne yapayım?
Böyle bir şeye izin vermem.
Oo. Eylül Hanım, siz boks yapıyordunuz değil mi?
Burak, gerilme lütfen, tamam mı?
Niye gerileyim ki? Dün gece mükemmel bir gece geçirmişim. Gerginlik yok, sıfır. Peki. Demir'i kaç roundda indirirsin? Teşekkürler Selin'ciğim. Sevgilim.
Sen dün Yıldırım Bey'in yanına gitmişsin. Ne oldu? Konuşabildin mi?
Yıldırım Bey hepimize bedel ödetmek istiyor. Bunu da Artemim üzerinden yapıyor. Soruşturmada aklansak bile şirketin itibarı zedelendi. Ayrıca Yıldırım da müşteri bulmamıza izin vermeyecek. Bu yüzden Artemim'i kapatmak en doğrusu.
Üçümüz de hisselerimizi satıp Artemim defterini kapatalım.
Maalesef tek çözüm yolu bu. Evet, zararına satacağız ama Yıldırım şirket üzerinden kimseye zarar veremeyecek en azından.
Peki Yıldırım Bey bunu neden yapıyor? Alara yüzünden mi? Tazminatla bize zaten ceza vermişti.
Çünkü biz bir hata yaptık. Yani daha doğrusu ben.
İkimiz Yıldırım'ı tazminattan vazgeçsin diye özel hayatıyla tehdit ettik. Şimdi hepimize bedelini ödetmek istiyor.
Ve adamın elinde otel işlerinin şaibeyle alındığına dair kanıtlar var. Esen Hanım'ın orada da bir katkısı olmuş.
Ya sen sadece kendini değil bizi de tehlikeye atacak kadar... Ya sen bunu hepimizin gözünün içine baka baka nasıl yaptın ya? Sen her zaman böyle bir adam mıydın? Ben gerçekten göremedim mi?
Boğulan bir insan düşün Selin. Etrafımdaki herkese tutundum. Az daha benimle birlikte herkese boğacaktım.
Ben bu kadar yanılmış olabilir miyim ya? Senin gerçekten bu kadar tehlikeli bir adam olabileceğini hiç düşünmemiştim.
Tamam. Artemim kapanacak. Yıldırım çalışanlarımıza zarar veremeyecek. Peki diğer şeyler? Yıldırım'ın elinde bizimle ilgili kanıtlar var.
O pisliğe kendiniz bulaştınız. Bundan sonra Yıldırım elindekileri savcılığa verip sizi tutuklatır mı? Esen'e mi ihbar eder? Esen ne yapar bilemem. Ama bu saatten sonra üzerinizde bir gölgeyle yaşayacaksınız. Bu da sizin cezanız. Seni bu adamdan uzak durman konusunda uyarmıştım Eylül. Dinlemedin. Hareketlerinin sonuçlarını düşünmeden bildiğini okuyorsun. Ne diyeyim? Hayırlı olsun. Artemim'in kapanmasıyla ilgili detaylara gelecek olursak, bugün herkesi toparlayıp bir konuşalım. Ne kadar hızlı hareket edersek o kadar iyi. Ben Azmiye'ye haber veriyorum, herkese mesaj atsın. Orada görüşürüz.
İnanamıyorum ya. Bizim bildiğimiz Artemim artık yok.
Ama her şeyin bittiği yerde bizim hikayemiz başlıyor.
Bizim hikayemiz evde başlamadı mı?
Öyle oldu, evet.
Zaten seni o evde gördüğüm günü bir daha asla unutamam. Bana vurduğun T cetvelin izi hala boynumda.
Yalancı. Bakayım.
Al bak ne yalanı. Burada işte.
Allah Allah.
Ay dur. Ya Selin. Selin dur. Öyle geçmez yalnız.
Geçmesin zaten. Anılarımız hep kalsın. Leyla ile Firuze teyze iyi ki sattı o evi bize. Gerçi senin çocukluğundaki ev. Anneni babanı hatırlıyorsundur.
Evet hatırlıyorum. Annemin gidişini. Onu bekleyişimi. Yatılı okul için o evden koparılışımı.
Dayanmak zor olmuyor mu?
Sen varken olmuyor. Yani o evde geçmişte yaşananları silemem. Ama hep mutsuz değildik. Mutlu anlar da vardı. Şimdi seninleyken çok daha mutlu bir yer orası.
O ev ikimizi bir araya getirdi. Ya Demir, biliyor musun Leyla teyzeyle Muharrem Usta da o bahçede tanıştılar.
Aa, eve bak bayağı çöp çatanmış.
Demir, aklıma inanılmaz bir şey geldi. Düğünü evimizde yapalım mı lütfen?
Düğünü? Düğün mü istiyorsun?
Ya evet, ya çok romantik olmaz mı? Ben o evi süslerim, harika yaparım. Aşık oldukları bahçede evet derler, ne diyorsun?
Derler. Kim?
İşte Muharrem Usta ile Leyla teyze. Senin aklın nereye gitti ya?
Aa, pardon.
Ya bizim evimizin böyle tatlılıklara ihtiyacı var. Ormanı gibi düşün. Ya mutluluklar kalsın, kavgaların izi yok olsun gitsin, ne dersin?
Ne diyeyim? Kızı biz verdik, düğünü de biz yapalım.
Ya ciddi misin gerçekten mi?
Yani şimdi bir yeğen olarak halama da bir düğün yapamayacaksam ne bileyim.
Ya ben seni çok seviyorum.
Sev tabii. Çok sev. Hep sevsen beni.
Ama o kadar çok severim ki bunalırsın. Sonra şikayet edersin.
Etmem. Çünkü ben de seni çok seviyorum.
Seveceksin tabii. Bulmuşsun benim gibi kızı.
Aa, serseriye bak. Selin,
Hı.
iyi misin?
Mutluyum.
Peki iyi misin?
Biraz hüzün iyidir. Atlattığımız her şey bize gerçekten neyin önemli olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Evet. Bunun gibi mesela. Neydi bu? Heh. Şimşir.
Ya Demir, dalga geçmesene. Ben onu ta...
Memleketten getirdin.
Evet, alayım ben onu. Demir, ya versene şunu. Verir misin şunu?
Aa Selin şaka mısın ya? Yemedik kaşığını, merak etme.
Ya Demir verir misin? Gerçekten yemeği karıştır. Yemeği karıştıracağım. Bak uçar alırım onu, görürsün.
Allah Allah, uçabiliyorsun. E gel al bakalım nasıl alacaksın?
Ya Demir.
E gel al hadi.
Ya gel buraya. Bak. Demir. Nezaketle rica ediyorum, nazikçe ver. Ben senin gibi yırtıcı değilim.
Tüh. Bak o zaman hiç alamayacaksın kaşığını.
Demir verir misin?
Gel al.
Aman. Peki. Demir. Aa!
Senin vahşi olmayan halin bu mu?
Demir, izin verir misin?
Tabii. Ama birazdan. Giderler. Of!
Kızlar yavaş böyle alacaklı gibi.
Bence de duymuşlardır artık. Çünkü Sağır Sultan da duydu.
Ay bir durun ya. Ya ben acayip heyecanlıyım bu fikir için. Süper olacak. Selamlar. Merhaba. Bizim çok acil bir şey konuşmamız lazım. Hemen.
Abi kızların aklına bir fikir gelmiş de.
Ha öyle mi? İyi.
İyi, geçin bari.
Evet. Neymiş bu sabah bekleyemeyecek kadar acil olan süper fikir?
Şimdi şöyle, biz Happy Pie'da Leyla Firuze teyzeyle konuştuk.
Hı hı.
Düğüne 2 gün var. Yarın Leyla teyzenin kına gecesini yapıyoruz. Happy Pie'da.
Süper fikir. Da işte ama hazırlık için çok az vakit var.
Aman yaparız, hallederiz, ne olacak?
Muharrem Usta'nın bekarlığa vedasını da ben üstlendim.
Hah, süper. Herkes her şeyi planlamış, programlamış. Ne güzel. Bize de sadece uymak düşüyor değil mi? Hı hı.
Biz de nikahtan sonra burada bir kutlama yapalım diyoruz. Bahçede. Ustamla Leyla teyzenin tanıştığı yerde.
Ay çok romantik. Ya aslında çok iyi düşünmüşsünüz biliyor musun? Çünkü Leyla teyze mekanı iptal etmiş.
Aa!
Evet.
Güzel, çok iyi. Güzel fikirler.
Demir'im yarın akşam görüşürüz o zaman. Geç kalma ha.
Tamam, geç kalmam.
Ben de kliniği erkenden kapatıp geleceğim abi.
Selin'cim biz de hazırlıklara erken başlarız. Müsait olur olmaz gel, tamam?
Tamam gelirim.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler o zaman. Görüşürüz.
<laughs> Ben patatesleri soymuştum. Şimdi onlar kararır falan. Ben onları bir tuzlu su falan bir şey.
Patatesler. Peki. Selin,
Ay, Demir.
bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Bu ev mi seni geriyor?
Nasıl yani? O ne demek?
Yani önce bu ev yüzünden birbirimizi yedik. Sonra birbirimizin hassasiyetlerini anlamadığımız için gerildik. Onu atlattık, Eylül çıkıp geldi. Artem'in meselesi patladı. Ama biz bütün sorunlarımızı aştık. Öyle değil mi?
Hı hı. Açtık. Ya bizim hiçbir sorunumuz yok. Artık yok. Ne olur lütfen bir sürede olmasın.
Tamam, olmasın. Olmasın da yine de biraz var sanki. Yani bir an sen ilişkimize kendini kaptırıp bırakabiliyorsun. Sonra bir anda defansa geçiyorsun. Yani biz seninle bu evde
Ay. Ay Demir, annem görüntülü arıyor. Benim bunu açmam lazım, görüntülü arıyor. Şimdi ben hareket ederim, sen kadraja girersin falan. Ben bir koşu konuşup geleyim. Anneciğim. Ne yapayım? Oturuyorum işte kendi kendime.
Sorun ev değil ki. Bu kız sürekli ailesine yalan söylemek zorunda kalıyor. Sorun bu. Bu kadar. Bu.
Aa, şunu bir koy. Ay dur tatlım. Her şey tamam mı?
Yıkıldın kaldın bilgisayarın başında, ne yapıyorsun?
Bir müzik listesi yapıyorum.
Geliyorlar.
Ay gelin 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 gelin. Hazır, başla. Deniz üstünde yalım. Hoş geldin gelin hanım. Gel otur şöyle başa. Kınaları yakalım.
Ay, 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 ay. Burası ne kadar güzel, ne kadar değişik olmuş böyle.
Ay çok güzel süslemişsiniz. Ben bile bu kadarını düşünmemiştim.
Ayol bunlar daha ne? Ne sürprizler var, ne sürprizler.
Leyla teyzeciğim, bir dakika gelir misiniz bizimle?
Aa, nereye geleceğim?
Gel sen gel.
Ay, ne oluyor çocuklar, ne oluyor Allah aşkına?
Aa, nereye götürüyorsunuz ayol? Daha yeni geldi. Biraz soluklansaydı.
Eylül, sen de gelsene.
Ben de mi?
Evet.
Tamam.
Leyla Günbakan'ın kına gecesine hoş geldiniz. Gelinin kız kardeşi Firuze Hanımcığım. Neler söylemek istersiniz? Is.
Kız kardeşimin mürvetini görmek bana kısmet oldu ya. Çok mutluyum, çok. Ay!
Ay geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Bu gece kendimiz çalacağız, kendimiz söyleyeceğiz. İşte gecenin
Yıldızım.
Firuze, vallahi kızlar zorla giydirdi. Yani güzel olmuş muyum yoksa komik mi bilemedim.
Çok güzel olmuşsun kardeşim. Ben sensiz ne yapacağım?
Firuze. Yapma böyle ama bak beni de ağlatıyorsun.
Ayol ağlamayın. Dans sırası gelmedi onun.
Evet ya, yapmayın böyle. Uzağa gitmiyor ki Leyla teyze.
Hem zaten hafta içleri burada görüşeceksiniz.
Hafta sonunda yalıya geleceklermiş işte.
O öyle değil o. O öyle değil. Geceler uzun. Ay geceler karanlık.
Aa, yeter be. Ağlaşırsınız sonra. Leyla sen geç yerine. Firuze sen de al şunu. Ayda sen de ver müziği. Ay oynamaya geldik buraya. Kızlar siz de dikkat. Hadi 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 hadi. Ayda kız bu ne?
Ben böyle modern bir kına gecesi olsun diye düşündüm. Öyle klişelerden uzak, böyle nezih bir akşam olsun. Yani öyle böyle göbek atmalı değil, böyle müziğimizi dinleyelim. İşte sohbetimizi edelim. Dilek ağacımız var. Leyla teyzeciğim oraya dileklerimizi yazıp asarız.
Öyle kına gecesi mi olur kız? Aç şuradan bir göbek havası da coşturalım ortalığı.
<laughs> Yalnız işte onlardan yok müzik listesinde.
Göbek atmadan kına gecesi mi olurmuş kız? Ay görülmüş şey değil. Ay neyse moralimi bozamayacağım şimdi. Oyun havası da olur. Efendime söyleyeyim. Erik dalı gevrektir. Ankara misketi falan hadi hadi.
Hazmiyet'im yok diyorum ya, yok. İndirmedim onları.
Niye indirdin ya kız?
Ya işte öyle blues, ha Selin? Caz olsun, çigan müzikleri. Ha? Öyle şeyler.
Tamam, sorun yok. Şimdi herkes yiyecek bir şeyler alsın, ben hemen hallediyorum. Tamam, hallediyorum ben.
Ay dur ben de geliyorum. Kimseye güven yok burada. Çekil şuradan. Ay ne güldün kız? Düğünde halay başı, cenazede gözyaşı. Hadi ortaya. Hey, şimdi kına gecesi başladı işte. Hadi.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye Gelmez, amanın küsmeye gelmez. Eller oynasın eller, diller kaynasın diller. Ne derlerse desinler, o dilleri yesinler. Eller oynasın eller, diller kaynasın diller. Ne derlerse desinler, o dilleri yesinler. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.